Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin on beş yirmi bir Haziran iki bin yirmi üç arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var hep birlikte inceleyelim. Tat'tan Yasemin kokulu pirinç iki kilogramı kırk üç lira. Tat pilavlık bulgur iki kilogramı otuz yedi lira. Keskinoğlu dondurulmuş piliç misket köfte yedi yüz gramı kırk lira. Dondurulmuş piliç bonfile seksen beş lira. Indomie hazır noodle aile paketi yirmili körili ve tavuklu seksen beş lira. Tat kırmızı mercimek iki kilogramı kırk dokuz lira. Süperfresh'ten dondurulmuş simit dört adet yirmi dört lira elli kuruş. Çizi kraker çeşitleri yüz yirmi gram peynirli ve soğanlı, tulum peynirli ve köz biber aromalı on beş lira. Doritos Shorts mısır cipsi üç adet on lira. Kent Olips sert şeker çeşitleri on lira. Ülker çikolatalı gofret yedi adet yirmi bir lira. Milka kakaolu fındık kreması üç yüz elli gram altmış üç lira elli kuruş. Nestle'den kuvertür çikolata çeşitleri altmış beş gram sütlü ve bitter on altı lira. Erikli su on iki adet otuz iki lira elli kuruş beş yüz milimlik. İçim krema iki yüz milimi on beş lira elli kuruş. İçim Dolsa çikolatalı puding dört adet yirmi iki lira elli kuruş. İçim çikolatalı pastörize süt bir litresi yirmi altı lira. İçim tam yağlı taze beyaz peynir dokuz yüz gramı yüz beş lira. İçimden bir litrelik ayran on altı lira. İçim mini peynir taneleri iki yüz gram otuz dokuz lira elli kuruş. İçimden üç kilogramlık az yağlı kaymaksız yoğurt altmış yedi lira elli kuruş. İçim marka yarım yağlı süzme peynir dokuz yüz gramı seksen dört lira elli kuruş. İçimden yedi yüz elli gramlık tereyağı yüz otuz dört lira elli kuruş. Doy meyveli içecek çeşitleri iki yüz milimi beş lira. Kahve Dünyası kahve çeşitleri on altılı, üçü bir arada ve ikisi bir arada otuz iki lira elli kuruş. Akmina aromalı maden suyu çeşitleri bir litrelik on iki lira.
Obsesso Frappe sütlü soğuk kahve çeşitleri iki yüz elli milim çilekli ve çikolatalı on yedi lira elli kuruş. Dudak parlatıcı çeşitleri yirmi sekiz lira. Likit göz kalemi yirmi beş lira. Mega Lashes maskara çeşitleri yirmi beş lira. Doktor Oetker Milkshake toz içecek çeşitleri üçlü olarak on lira. Pure Baby organik pamuklu ıslak havlu doksan adet dokuz lira elli kuruş. Makyaj süngeri çeşitleri on yedi lira. Siyah nokta temizleme fırçası on lira. Cif mutfak spreyi yedi yüz elli milim artı yedek serum yetmiş milim otuz dokuz lira elli kuruş. Calgon Ekstra Hijyen kireç önleyici toz beş yüz gramı otuz dört lira elli kuruş. Çiçeğim üç litrelik sıvı deterjan çeşitleri yetmiş lira. Molfix Pure ve Soft çocuk bezi çeşitleri iki yüz lira. Ülker sekiz kek çeşitleri orman meyveli, çilekli ve muzlu dört lira. Doğuştan şeftali aromalı bir litrelik buzlu çay dokuz lira. İpekköy domates salçası bin altı yüz elli gramı seksen lira. Blackberry enerji içeceği Mojito dört adet elli lira. Dardanel ton balığı ikili olarak altmış lira. Kocatepe Türk kahvesi üçlü paket kırk dört lira elli kuruş. Komili Riviera yemeklik zeytinyağı beş yüz milimi kırk dokuz lira elli kuruş. Pınar ve Torku yarım yağlı süt dört adet altmış dokuz lira elli kuruş. Bay kolsuz şortlu pijama takımı doksan lira. Juno Bay poli şeritli çapraz terlik kırk bir ve kırk dört numara elli lira. Juno bayan tek toka keçe terlik otuz yedi ve otuz sekiz numara yüz elli lira. Bayan baskılı slip ikili iç çamaşırı yirmi sekiz lira. Bayan desenli yarım kollu şortlu pijama takımı yüz lira. Bayan baskılı tişört altmış lira. Bay havlu bel boxer otuz sekiz lira. Bay baskılı tişört altmış beş lira. Bay polo yaka tişört yetmiş beş lira.
Plaj hasırı elli iki lira elli kuruş. Çift kişilik baskılı pike yüz kırk beş lira. Kilim yüz çarpı iki yüz santimetre yüz kırk dokuz lira. Buldan koltuk örtüsü seksen lira. Lisanslı yazı tahtası ve keçeli kalem ikisi bir arada yirmi lira. Lisanslı mini sürpriz yumurtalar on üç lira. Lisanslı oyun hamuru çantası yetmiş lira. Oyuncak balon yirmi beşli yirmi beş lira. Dolu'dan oyuncak Barbie dev buzdolabı dört yüz lira. Dolu'dan oyuncak mega denge motoru dört yüz lira. yirmi altı jant çift amortisörlü bisiklet iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Dolu marka on iki V akülü araba iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Dolu marka Ranger römorklu traktör beş yüz doksan dokuz lira. Borcam'dan plastik kapaklı üç bin iki yüz C C'lik kare borcam yüz on lira. Kalp ve yıldız şekilli cam tabak on beş santimetrelik on lira. Borcam'dan bin dokuz yüz elli C C'lik plastik kapaklı kare borcam seksen lira. Borcam marka çok amaçlı bin dokuz yüz C C'lik kase altmış lira. beş yüz elli milimlik cam kahve bardağı on üç lira. Paşabahçe'den altılı İrem çay bardağı kırk lira. Motivasyon matarası sekiz yüz milimi kırk lira. Manuel doğrayıcı altı yüz kırk C C'lik altmış beş lira. Borosilikattan cam sütlük dört yüz elli milimlik kırk beş lira. Borosilikat üçlü kupa iki yüz milimlik kırk lira. beş yüz milimlik matara çeşitleri yirmi üç lira. Rock'tan titanyum lazer kesim bıçak on sekiz lira elli kuruş. Figürlü dondurma kalıbı yirmi lira. iki nokta iki litrelik mikser sürahi yetmiş lira. Brita Maxtra yedek filtre iki adet yüz elli lira. Silikon mama önlüğü otuz iki lira elli kuruş. Silikon mama kaşık seti ikili olarak otuz iki lira elli kuruş. Brita Aluna X Large filtreli sürahi iki yüz seksen lira.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olup destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.